Merhaba arkadaşlar, Minecraft aşkıyla yeni bir Hunger Games videosunda daha beraberiz. Ben Ahmet.
Ben de Berat.
Ortaya gidiyoruz değil mi?
Aynen.
Survival Games 3. İlk defa oynuyorum ha bu map'te.
Ben de. Hiç bilmediğimiz map olduğu için ortaya gittik. Demir kılıç. Kaç.
Ben kaçıyorum valla.
Yemek de var, armor da var.
Gel gel. Bende de armor var.
Ama ikimize de kılıç yok.
Sende kılıç çıkmadı mı?
Yani sana yok. Bana var da.
Ne kılıç? Demirdi değil mi?
Aha. Yemeğim de var. Da idare etmez.
Tamam, niye hava atıyorsun?
Bir altın avuç, bir bal kabağı, bir de çiğ domuz pirzolası.
Niye hava atıyorsun? Bende bir tek pişmiş tavuk var. Şu yukarıda da chest var da onu nasıl alacağız? Ben şeye gittim, ileriye doğru.
Tamam.
Yakınımda mısın?
Bilmiyorum. Yemek yiyeceğim ben.
Oğlum bak, burada öldürecekler beni.
Sen neredesin? Aa, ben bir yer buldum.
Öyle.
Dur. Çok chest vardır orada. Hani bizim böyle bir yere gitmiştik ya denizde.
Evet.
Ha, oraya gel.
Oğlum. Tamam, geliyorum.
Çabuk ol.
Bir tane chest vardı, onu alacaktım.
Ya sen boş.
Oğlum bak, lag'dan. Bu server güzel server de işte lag'ı var. Game Türk MC.
Hadi ya.
Arkandayım. Gel gel, sana pantolon atayım.
Heh, gel. Sağ ol.
Ayakkabın var mı hiç?
Yok. Gel gel, beni takip et.
Neredesin lan? Ha.
Bak gel, gel bak. Bir yer orada acayip chest vardır. Ediyor musun?
Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum, gördüm. Bayağı bir ev falan vardı. Büyük evler vardı.
Ya gel gel ya. Of. Bilmediğimiz yerlere gitmek.
Ya sen gel. Hadi oğlum bak orada chest vardır bayağı.
Aa, ben bir tane chest buldum.
Ben gidiyorum oraya.
Hadi görüşürüz.
Oğlum sende kılıç yok değil mi?
Yok.
Adam olursa buraya doğru gelirsin.
Tamam. Ben şu suyun orada bir tane chest vardı, onu alacağım.
Bu map'i bu videodan önce oynadık arkadaşlar.
Ha, video çekmeden önce.
Güzel map'miş. Ben fazla güzel değildir diyordum da. Oy.
Gel sana balta buldum.
Nereye geleyim?
O daha demin benim gittiğim yere.
Ta oraya geleceğim.
He?
Oraya mı geleceğim ta?
Oğlum balta buldum.
Oğlum oraya kadar gelemem ben.
Oğlum artık buluşalım.
Tamam sen gel, o da bir yokuşa çıkmıştık ya.
Ha biliyorum orayı. Şuraları da bakayım mı? Yemeğin var mı?
Uf. Yok. Ben aşağıya indim.
Ben oraya doğru...
İniyorum daha doğrusu. Çok az kaldı.
Bir tane yemeğim var. Bal kabağı. Onu da yemek istemiyorum. Ben nereden gelmiştim lan buraya? Oğlum ben nereden geldim lan buraya?
Evet şimdi bana kayboldun deme.
Kayboldum yemin ederim.
Niye diyorsun?
Ama ben sana gel demiştim değil mi? Aa chest buldum burada.
Ya yok yok. Karşıda bir ada gibi bir yer var. Ben oraya gideceğim.
Yok sen buraya gelsene benim yanıma. Yemek de buldum. Da fazla değil. Anca bana yeter. Ama bir tane... Yok.
Berat bak ben neredeyim biliyor musun?
Neredesin?
Uçurum vardı ya, ben düşerek ölmüştüm.
İşte ben orayı bilmiyorum. Taş kılıç buldum sana. Ya buluşmamız lazım artık ne olur.
Ne yapayım Berat?
Sen gel oraya.
Sen gel.
Ben bilmiyorum. Anlam.
Ben de bilmiyorum.
Dur geliyorum oraya doğru, buldum yolu.
Ben yukarı doğru bir yere çıkıyor mu?
Düşerek öldüğün yere.
Bilmiyorum oğlum, bir yere çıkıyorum ben şu an. Oha lan. Oğlum tamamen çıkış yolu buldum. Oha, dağın tamamen üstüne çıkan sarmaşık buldum.
Oğlum ben hani bir yerde durmuştum ya.
Evet.
Gelecektim, bir yere gittim. Hani oraya gel.
Hı. Ben şu an dağın en yüksek tepesindeyim. Bilmiyorum oğlum orayı.
Bir aşağı bak. Ben seni göremiyorum. Zoom yapıyor. Zoom'la da göremiyorum.
Ben de seni göremiyorum. Neyse biz videoyu durduralım. Beraber buluştuktan sonra yeniden geliriz. Evet arkadaşlar, ben Berat'ı buldum. Aslında çok yakındaymış. Ama işte bulamadım.
Benim bir tane daha yemek gitse ben şey oluyorum.
Koşamıyorsun.
Evet. Şu an
Gel şuradan gidelim, gel gel.
koşamıyorum. Çok acıktım ya. Oğlum bak benim o dediğim yer.
Aa adam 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 Berat.
Kurtar beni.
Lan gel lan.
Çok, çok ezik lan.
Gel gidelim. Ben koşayım.
Şu chest'e bir bak.
Oğlum sen bak, ben şu adamı alayım. Yok ki oğlum adam burada.
Kaçtı. Ulan yemek yok.
Çıkmadı mı chest'ten?
Yok çıkmadı. Ama bu çıktı.
Al sana çiğ tavuk attım. Al.
At.
İyi oğlum, orta hadi chest'ler yenileniyor.
Oğlum ben şu chest'e bakayım, belki yemek çıkar. Ben bunu bakayım.
Ortayı kaçırdık ya.
Lan sana demir kılıç buldum.
Vallahi mı?
Vallahi gel.
Tam yukarıdayım ben. Gelebilir misin?
Ben koşamıyorum ki.
Yine mi çıkmadı oğlum yemek?
Çıkmadı.
Tamam hadi ben yukarıdayım.
Ben seni gördüm.
At. Aa lan adam var burada. Ölüyorum. O öldürdüm Berat. Berat öldürdüm.
Gördüm. Çarpıntıyı gördüm. Yemek var mı?
Yok. 2,5 kalbim var. Berat ölüyorum. Berat 4 tane de yemekliğim var.
Al. Al.
Ne atıyorsun?
Demir kılıç.
Lan oğlum bende var demir kılıç. Al attım.
Oğlum ne yapayım ya? Yemek lazım.
Ne ağlıyorsun?
Sende olmayan ne var şu an?
Ayakkabı, armor bir de yemek.
Yok yok, armorun full mü yani, her yerin dolu mu?
Hayır, ayakkabı lazım. Oğlum 1,5 yemek kaldı lan, açlıktan gebereceğim.
Benim de 2,5 kalbim kaldı.
Gel benim. Neyse ben bir yere gittim ama.
Mağara gibi bir yere mi girdin?
Evet.
Tamam ben de oradayım. Burada chest vardır lan bayağı.
Gördüm seni.
Berat bende de bir tane gittiği zaman.
Ortaya gelmişiz lan, adam var.
Berat 2,5 kalbim var.
Bu adamı alacağım ben. Oğlum çok ezik lan.
Dal o adama.
Alacağım. Oha, full iron set. Aldım.
Vallahi mi lan?
Yemek.
Berat yemek at. Berat yemek.
Ben yiyeceğim önce. Al. Al. Al.
Oha başlıyor 10 saniye. Lan chestplate şey açtım, crafting. Berat ben eksik canla başlayacağım.
Yapıl atayım.
Lan neredesin? Aa öldüm ya. Of.
İntikamını alacağım kanka.
Adam chest boşaltıyor. Dal. Çabuk koş lan oğlum Berat ya. Okun var mı lan?
Var.
Of vurdun. Hadi hadi suda çok kolay vurursun. Kılıç yapacak.
Ne kılıcı oğlum?
Ortaya gittiğine göre. Oho okun mu bitti?
Yo var.
Oğlum sıksana. Yes.
Yeah, my God.
<laughs> Ne diyorsun lan? Neyse arkadaşlar, güzel bir videoda daha beraberdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.